Galatasaray'ın Trabzonspor karşısında on biri belli oldu. Kalede Muslera, savunmada Jelert, Kaan, Abdülkerim, Berkan. Orta sahada Torreira, Sara, Sallai ile Yunus kanatlarda, Mertens santrfor arkasında. İleri uçta ise Barış Alper Yılmaz. Gün boyu Aspor ekranında verdiğimiz muhtemel on birin gerçek ilk on bire dönüştüğünü görüyoruz. Barış Alper Yılmaz santrfor'da görev yapacak. Osimhen ise yedek kulübesinde başlayacak. Bu karşılaşmaya Sarı Kırmızılı kulüpte hemen yedek kulübesindeki isimleri de söyleyelim. Günay, Jakobs, Eyüp, Sanchez, Kerem, Nelson, Yusuf, Batshuayi, Osimhen ve Efe yedekler. Galatasaray'ın Trabzonspor maçı öncesi ilk on bir ekrana bu şekilde yansıyor. E, bu karşılaşmaya dair de fikrinizi soracağım hocam. Ama birazdan bu konuya geleceğiz. Beşiktaş'la başlayacağız. Beşiktaş maçının devre arasındayız. Adana Demirspor karşısında ilk yarıda soyunma odasına siyah beyazlar deplasmanda iki sıfır mağlubiyetle girdi. Ee, şaşırtıcı bir tablo. Bir kez ben şimdi rakamları söyleyeyim. Siz ondan sonra istiyorsanız yorumunuzu yapın. Neden şaşırtıcı tablo diyoruz? Adana Demirspor on dört maç sıfır galibiyet. iki beraberliği var sadece. Ligde iki puana sahip Adana Demirspor. Attığı gol sayısı ondu bu maça kadar. Ve yediği gol sayısı otuz dörttü. Yani on dört maçta otuz dört gol yemiş, sadece on gol atabilmiş ve iki puan toplayabilmiş bir Adana Demirspor. E, pek çok e, spor yazarına, yorumcusuna göre küme düşme noktasında bir numaralı aday. Ama ilk yarıda Adana Demirspor Beşiktaş karşısında iki sıfır içeri önde giriyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl başlamak lazım? İşte koskoca bir yazıklar olsun. Hakikaten yazıklar olsun. Maç olabilir yani mağlup durumda kapatabilirsin. Ama bir Beşiktaş takımı, Beşiktaş takımının formasının bir ağırlığı var. Ve maalesef bu ağırlığı sahada kaldıramayan bir futbolcu grubu var şu anda. Ben normalde ılımlı bir insanım. Yani her, her şeye olumlu bakmaya çalışırım ama bugünkü oyunu gördükten sonra hakikaten ben bile yazıklar olsun diyorum. dokuzuncu dakika Musrati Rafa Silva'ya verdi, vurdu. dokuzuncu dakika kaleci Deniz kurtardı. Beşiktaş için maç bitti. Sahada futbolcu aramaya çalışıyorsunuz.